Hoş geldin oğlum. Yemek hazır, hadi gel sofraya. İsa! İsa! Yemek hazır oğlum, gel sofraya.
İsa git kapıya bak.
Hayırdır inşallah.
Selamun aleyküm.
Hayırdır gene ne var?
Ejder ağam Ayşe'yi çiftliğe istiyor.
Niyeymiş? Elvan'ı başından atıp geri mi gönderecek?
Beşir.
Ben anlamam. Elvan'ı başından atmaya niyetliyse hiç niyetlenmesin. Benim öyle şerefsiz bacım yok. Bu evin içine adım attırmam.
Beşir bir dinle, celallenme. Sabah ben Elvan'ı getirdim götürdüm ya.
Ee?
İşte ona bir şeyler soracaksa onun için.
Ya ne soracak?
Ya Elvan o arada dışarı çıktı mı çıkmadı mı?
Çıktı mı lan Elvan dışarı?
Beşir. Ejder ağam ağzından dinlemek istiyor.
Nağme abla,
Defneciğim,
ne yapıyorsun burada tek başına?
bunu aldım, biraz dinleniyorum.
Seni öyle iyi anlıyorum ki. Ama yalnız değilsin bu evde, ben varım, tamam mı?
Canım, iyi ki varsın.
Hem Ejder amcam da seni çok seviyor. Gerçekten.
Biliyorum. Ama sevmek yetmeyecekmiş gibi geliyor bazen.
Hatice kapıyı aç.
Ayşe, sana bir soru soracağım. Vereceğin cevap çok önemli. Bana doğruyu söyleyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Elvan size geldikten sonra hiç evden çıktı mı?
Elvan'ı başından atmaya niyetliyse hiç niyetlenmesin. Benim öyle şerefsiz bacım yok. Bir sürüm sürüm süründürürüm, gene bu evden içeri adımını attırmam.
Hep evdeydik biz. Hiç çıkmadı dışarı.
Yalan söylüyor. Kardeşini korumak için yalan söylüyor Ejder. Elvan yaptı. O eğeri Elvan kesti.
Namusun üzerine yemin eder misin? Ayşe, namusun üzerine yemin eder misin?
Yemin ederim.
Ali abi, Ayşe'yi bırakır mısın?
Peki beyim.
İstemem. Yani ben yürüyerek giderim. Sağ olun.
Sen bilirsin.
Hadi sen de odana. İstanbullunun işi bitti. Gör bak. Durmaz burada.
Öyle mi diyorsun abla?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.